İngilizce Relative Clauses. Whom, who arasındaki fark. Who özne zamiridir. Adı üstünde kim, who. Whom nesne zamiridir. Kim değil, kime. Ama bunu ana dili İngilizce olanlar bile karıştırdığı için artık kimse kullanmıyor. Who özne zamiri olduğu için, özneyi tanımladığı için ne yapıyor aslında? Fiili yapan, gerçekleştiren kişiyi tanımlıyor. That is the girl who called me last week. Şu var ya, geçen hafta beni arayan kız. Kim? Beni arayan kız. Whom nesneyi tanımlar, özneyi değil. Eylemden etkilenenden bahsederken onu kullanırız. Whom. Bak mesela. The girl whom you saw at my birthday party is my sister. Senin benim doğum günü partimde gördüğün kız benim kız kardeşim. Kız kardeşim ne oldu? Partide görüldü. Gören değil bak, görülen. Eylemden etkilenen yani. Mesela kimle görüşüyorum? Ben görüşüyorum değil mi? Eylemi yapan benim. Ama eylemden etkileneni soruyorum. With whom am I speaking?